Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı turuna Iğdır'dan devam ediyor. Hanımlar ekran başına değilim. E, çünkü bu röportajda haberleri güzellik sektöründen alacağız. Yanımızda firma sahibimiz Aynure Hanım bulunmakta. Bakalım bize güzellikle alakalı ne gibi tüyolar verecek. Aynure Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız? Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Burada güzellik alanında faaliyet göstermekteyiz. Güzellik salonumuzda ne gibi işlemler uyguluyoruz? A'dan Z'ye öncelikle sizlerden bunu dinleyelim.
Omre, açma, boyama, somre.
Burada aynı zamanda işte fön, ombre, sombre dışında aslında Iğdır'da farklı bir iş daha getirdik. Bu da kalıcı makyaj. Bunun dışında işte dudak dolgusu vesaire. Yani aslında burası bir güzellik salonundan ziyade bir güzellik merkezi. Peki burada güzellik merkezi ile alakalı dudak renklendirme, gözaltı açma vesaire bu işlemleri de sizlerden dinleyelim.
Evet, dudak renklendirme, dudak botoks, dudak şişirtme, gözaltı ışın tedavisi, dolgu botoks, e, microblading, e, tato kaş, ten efekti kaş, e, renk açıcı, cildimizin rengini açıyoruz, kalıcı, beyazlatıcı demektir. E, yani akla gelen hepsini yapıyorum.
Şimdi tekrardan işin ehlinden dinleyelim. Bu işlemlerin hepsi iğneyle yapılıyor biliyorsunuz ki. Ki burada yapılan bir hata faciayla da sonuçlanabiliyor. E, peki bu işlemleri yaptırırken iğneyle bizzat siz yapıyorsunuz değil mi?
Evet, kesinlikle. Bizzat kendim giriyorum birebir.
Bunlarla alakalı peki çeşitli kurslar vesaire bunların alınması gerekiyor. İzleyenlerimize bunu söyleyelim ki onlar da her kuaför koltuğuna kendini bu şekilde bırakmasınlar.
Kesinlikle, evet. Ee, ilk Antalya'da başladım. Erdal Bektaş hocama özellikle teşekkür ediyorum. Onun dışında İsviçre'den devam ettik. Yurt içi, yurt dışı bütün eğitimlerimin hepsini aldım. Ve belgelerim burada kanıtlı da az önce, az sonra bakabilirsiniz.
E, peki burada kullanılan ilaçların kalitesi önemli midir ya da siz hangi kalite ilaçlar kullanıyorsunuz?
Kesinlikle önemli. Doktor kontrolü, sağlıktan çıkması çok çok önemlidir. Sağlığımız için birebir e, ilaçlarımızı da paylaşabilirim. Kesinlikle hiçbir yan etkisi olmadan, hiçbir korku olmadan düzenli şekilde kullanıyoruz. Çok şükür yirmi yıldır bu işin ehliyim. Hala şimdiye kadar bir sıkıntım olmadı.
Peki burada Iğdır bölgesinde e, aslında işte dudak dolgusu vesaire bu işlemler her güzellik salonunda ya da her güzellik merkezinde bulunuyor. Peki Iğdır halkının e, bu işlemlere olan rehaveti nasıl? Yaptırıyorlar mı ya da memnunlar mı?
E, gelen yaptıran memnun kalır. E, biraz biraz doğu olduğu için, e, kesinlikle görmedikleri için, gördükçe de memnun kalanlar oluyor yani. Tercih edilir.
Yani burada müşteri memnuniyetinizin oldukça iyi olduğunu söyleyebiliriz.
Kesinlikle memnuniyet benim için en önemli o.
Peki burada e, özellikle tekrardan izleyenlerimiz için, özellikle hanımlar için e, konulardan, en önemli konulardan bir tanesi de saç açma boyama yaparken saçın e, yanması. E, peki e, saçı yanacak raddeye getirmeden önce ne gibi önlemler alınması lazım ya da saçın yanmasını nasıl önleyebiliriz? Yine tekrardan işin ehlinden dinleyelim.
Kesinlikle. İlk önce biz zaten e, keratinden e, bakım maskesi yüklüyoruz asmadan önce. Direkt saçın proteini bitmesin diye saçın birebir kendisine işlem yapılmaz. Yapıldığı zaman zaten saç incelir, yanıyor. E, onun üstünde de sürekli üstünde duruyoruz. Isınma derecesine geldiği an direkt soğuk suda müdahale edip kesinlikle e, keratin maskesini tekrardan uygulayıp eski haline getiririz.
Evet sevgili izleyenler, güzellikle alakalı tüm tüyoları az önce Aynure Hanım'dan dinledik. Kendisi çok tatlı bir kadın girişimci. Tabii siz şu anda görmüyorsunuz ama en az kendisi kadar arkada çok tatlı ve güçlü bir ekibi de bulunmakta. Iğdır yolunuz düşerse güzellikle alakalı tercih edebileceğiniz işletmelerden bir tanesi, hatta bir tanesi demek doğru olmaz, tek ve bir diyebiliriz. Ee, tekrardan bilgileriniz için teşekkür ederiz. Şehirden Haberler programı bugün size Iğdır'dan haberlerini sundu efendim. Programımız kaldığı yerden başka bir durakta devam ediyor.